Enes.
Evet, kocaman.
Enes kocaman yaptı. Hadi.
Patladım.
Evet, şu an ikiniz de aynı gidiyorsunuz. En çok şişiren olmadı daha.
Bir tane yap, bir tane. Bir tane yap.
Hadi. Hadi Enes, çok şişir. Evet Serhan, bravo sana. Evet. Wow! Aferin sana, kocaman şişirdi.
Enes kocaman.
Hadi bir daha. Hadi. Çok, çok, çok şişir. Wow! Sanki Serhan kazanıyor çocuklar. Aferin sana. Batır bir daha Enes. Batır. Heh, çok şişir. Şişir Enes.
Ben kazandım.
Enes. Evet, bu yarışmanın kazananı Serhan oldu. Çünkü Serhan kocaman baloncuklar çıkardı. Bakar mısınız? Evet. Enes de çıkıyor ama Enes'e patlıyor. Pat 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 yaptı.
Küçücük küçücük yapıyorum.
Küçücük küçücük böyle kendi gibi küçücük küçücük küçücük. <laughs> Hadi bir kere daha şişirin.
Ben de büyük yapacağım.
Hadi. Evet. Çok şişir. Ay patladı ya. Patladı ya. Heh. Wow. Wow. Bravo sana.